Herkese merhabalar sevgili terazi burçları, yükselen teraziler ve ay güneş burcu terazi olan dostlarım, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Fal haneme güzellikler ve güzel enerjiler getirdiniz. Ben de bu güzel enerjilerin yansımasını siz değerli dostlarıma anlatmaya ve aktarmaya çalışacağım. Sevgili teraziler, sizlerden lütfen fincanıma doğru odaklanmanızı, sesli bir şekilde e, duygu, düşüncelerinizi, fikirlerinizi, isteklerinizi, dileklerinizi şöyle bir söyleyin bakalım neler istiyorsunuz, ona göre açalım. Ee, İnşallah tüm dilekleriniz fincanımızda çıkar ve ben de sizlere şöyle bir anlatırım diyelim. Evet, neyse haliniz çıksın falınız dediğim fincanınızı şöyle bir açıyorum bakalım. Sevgili terazileri neler bekliyor hep beraber şöyle bir bakalım. Ben de sizlere şöyle göstermek istiyorum. Lütfen fincanınıza doğru odaklanın arkadaşlar. İçerisini iyice gözlemleyin, gözlemleyin. Gündemin dolu olduğunu görebilirsiniz. Burada bakın birçok şey var. Birçok simge bizlere kendini gösteriyor. Evet, evet. Çok ayrı bir şey. İki başlı insanı gördünüz mü? Çok farklı. Evet. Hadi bakalım başlayalım. Şimdi iki başlı insanı söylemiştik sevgili dostlarım. Şimdi burada iki başlı insanın olması e, Hinduizm'de geçerli olan simgelerden bir tanesidir. İki başlılık geçmiş ve geleceği bizlere gösterir. Hem geçmişi irdeleme hem de geleceğe doğru odaklanma isteğinizin, arzunuzun bir türlü geçmediğini söyleyebilirim. Çünkü sevgili dostlarım, bir yandan geleceğe ilerlerken geçmişimin peşini bırakmaması gibi bir durum söz konusu diyebilirsiniz. Geçmişim beni bırakmıyor, benimle birlikte geliyor diyebilirsiniz. Demek ki geçmişinizde belli ki bir şeyler net şekilde çözümlenmemiş. Çözümlenmemiş olaylarla ilgili sıkıntı yaşıyor olabilirsiniz. Yani burada bize söylediği şey şu: geçmişinizdeki şeylerle tekrardan yüzleşmek, onları çözmek, çözüme kavuşturmak ve artık yolunuza devam etmeniz gerektiğini söylüyor. Eğer siz bunu yapmadığınız durumda ne olacak? Geçmiş peşinizden adım adım ileriki zamanlarda ilerlemeye devam edecektir sevgili teraziler. Ne yapacaksınız? O zaman e, burada bize söylüyor ki geçmişinizle yüzleşecek ve ona göre adımlarınızı atacaksınız diyor. Sevgili dostlarım, kıvrılmış bir yılan ama gövdesinin bükülmüş vaziyette olması e, bizlere şunu söyler. Bir yılanı çok geçmeden şöyle bir bükeceğinizi, bir düşmanı, olumsuz olan bir insanı ya da size zarar vermek isteyen bir kişiyi, bir kişinin belini bükeceğinizi gösteriyor. Burada isminde veya soy isminde Urfa'nın U'su olan bir kişi olabilir ya da Adana'nın A'sı da olabilir. Yani e, çok farklı bir şekilde çıkmış. Dikkatli olmanız gerektiğini söylüyor. Bir kadınla bakın, Bir kadınla tartışma yaşayabilirsiniz. Fakat burada kadın e, öyle bir sesleniş yapacak ki horoz var yanında. Şimdi horoz evet yanında bir erkeği temsil ediyor. Bir erkekten aldığı haberle birlikte bu kadının bir anda e, yerinden fırlaması ve bir haykırış içerisinde olması ve bunu size karşı yapması e, biraz arada e, değişik fikirlerin olduğunu bizlere gösteriyor sevgili dostlarım. Bir erkekten aldığı haberle e, bir anda kalkması sinirlendiğini gösterir. Bu sinirini size yansıttığını da söyleyebilir sevgili dostlarım. O yüzden lütfen dikkatli olmanıza e, fayda var diyelim. Çünkü bir erkeğin demek ki erkek e, dedikodusu kötüdür. E, yani burada bir erkeğin yapmış olduğu dedikoduya karşılık bir kadının size karşı püskürmesi, nefretini, sinirini püskürmesi sizi biraz etkileyebilir diyebilirim. Bir de bir silah görünüyor. Hızlı gelecek bir haber ya da başkası tarafından açılacak bir savaşı da temsil eder. Ama siz bu savaştan kaçmıyorsunuz. Dimdik ayakta karşısında olduğunuzu gösteriyorsunuz. Silahı direkt böyle kafanıza tutuyorsunuz. Benim e, eğer başarımı etkilemek istiyorsan, şimdi e, kafa kısmı çok önemlidir. Yani falda, işaretlerde, falda demeyelim de işaret kısmında bize baş kafa kısmı bir yaşam gücünü gösterir. Akıl ve e, ruhsallık makamını da söyleyebilir. Ayrıca otoriter tarafı da bize sunabilir. Otoriter kavramı da bizlere söyleyebilir. Siz diyorsunuz ki evet ben bir otoriter sahibiyim. Ben bir başarı simgesiyim. E, çünkü biliyorsunuz geçmiş zamanlarda taç başa giydirilir ve makamı güçlülüğü bizlere gösterir. Eğer beni yermek istiyorsanız önce başımdan vurmanız lazım diyorsunuz sevgili dostlarım. Karşı tarafa açtığınız savaşta da kişinin eli titriyor, yani bir korku salıyorsunuz karşı tarafa. O yüzden vallahi düşmanlarınız hiçbir şekilde kazançlı çıkmayacağını gösteriyor burada sevgili teraziler. Korkmayın, her şey güzel bir şekilde ilerleyecek, merak etmeyin diyorum sizlere. Bir de arkadaşlar burada bir araba çıkmış ama tekerlekleri o kadar küçük ki araba nasıl gidecek bellisiz. Yani bir arabaya binmişsiniz. İki kişi bir arabaya biniyorsunuz. Yani bir ilişki içerisine giriyorsunuz. Bu ilişkinin sonucunda ne olacağını net bir şekilde bilmediğiniz için acaba bu gider mi ya da gitmez mi konusunda biraz şüpheleriniz var. Yeni bir ilişkiye başladım, bunun sonucu acaba evlilik olabilir mi gibi soruları kendinize sürekli sorduğunuzu gösteriyor burada sevgili dostlarım. Küçük tekerlekli bir arabanın ilerleyebilmesi mümkün olmayacaktır. Ama ilerleyen zamanlarda durumu farklılaştırabilirsiniz. Bu da sizin elinizde. Yani bu iki ilişki içerisindeki e, duruma odaklanacaksınız. Sebep e, sonuç ilişkilerine odaklanacaksınız. Giriş gelişme sonuçlarına bakacaksınız sevgili dostlarım. Bir de balon var. Bir balonu şişirmişsiniz, şişirmişsiniz. Sonunda bir bırakıyorsunuz arkadaşlar. Bu da bize şunu gösteriyor. Birilerini iyice bir havalandırmışsınız belli ki. Yani ona o kadar övgüleriniz, ona sevginiz, ona tavrınız kişiyi kabartmış da kabartmış, artık narsist bir kişilik olma yolunda ilerlediğini gösteriyor burada. Yani bencil, sadece kendini düşünen, sadece kendiyle alakalı durumlarla ilgilenen bir kişiden söz ediyor burada. Sizin duygu ve düşünceleriniz bu kişi tarafından pek önemli olmamaya başlamış ve siz de artık o balonu bırakacağınızı gösteriyorsunuz. Bu balonu ben şişirdim ve ben bırakıyorum. Nasıl söneceğini de kendim göreceğim diyorsunuz. Gözünüzle de zaten bu balonun söneceğine şahit olacaksınız diyor sevgili terazi burçları. Şimdi bir de tabağıma bakmak istiyorum. Tabağımda bakalım sizler için neler çıkacak, onları da bir yorumlamak istiyorum. Bu arada kanalımıza abone olmayı, videoları yorum yapmayı ve beğenmeyi de unutmayalım. Sevgili teraziler, vermiş olduğum emeğin bir karşılığını bekliyorum. Sizler de e, elbette vermiş olduğunuz emeklerin karşılığını bekliyorsunuzdur. Ben de bu şekilde bekliyorum. Ee, kanalıma abone olabilirsiniz. Yorumlarınızı kesinlikle bekliyorum. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Benim emeklerimi bana karşılık olarak bu şekilde destek sağlayarak verdiğiniz için. Teşekkürler arkadaşlar. Şöyle bir tabağınıza bakın. Sonrasında hemen tarotlarımla beraber devam edeceğim her zaman olduğu gibi. Gördünüz sevgili dostlarım. Burada bakın. Burada kafası olmayan bir deve kuşu görüyorum sevgili dostum. Kafasını ne kuma gömmüş ne de gökyüzüne çıkarmış. Yani kafasız bir deve kuşundan söz ediyor. Hızlı giden e, işlerinizde bir durağanlık yaşayabilirsiniz sevgili terazi burçlarım. Ee, ama korkmayın, yani bir şeyler doğru yolunda ilerleyecek diyor. Bakın burada bir çemberin oluşması sevgili dostlarım. Şimdi çember normal şartlarda bize yaşam döngüsünü gösterir. Ve yaşam döngüsü içerisinde yaşamda herhangi bir problemin olmayışını gözler önüne sermiş bizlere. Bakın hiçbir problem ya da bir pürüz yok burada farkındaysanız. İçinizi yakan bir problem var. Aslına bakarsanız burada bize bir e, yang etkisi göstermiş gibi söyleyebiliriz. Bir yang etkisi var sevgili dostlarım. Ee, içimde bir kötülük var ama yani içimde kötü bir his var. Özür dilerim, tam anlatamadım. Ee, içimde kötü bir his var ama bundaki e, iyi olan tarafı çıkaramıyorum diyebilirsiniz.
İşte o iyi olan şeyi çıkarmaya çalışıyorsunuz. Kötü hislerden e, güzel olanaklar çıkarmak istiyorsunuz. Ya da şöyle bir şey. Kötü insanların içindeki iyilikleri yakalamaya çalışıyor da olabilirsiniz. Hayatınız boyunca hep böyle e, birilerinin iyi tarafından e, bakmasını istemişsiniz ama hep iyi tarafından bakan kişi de siz olmuşsunuz diyebilirim. Bir de isminde veya soy isminde Adana'nın A'sı olan bir insandan söz ediyor. Hayatınıza bir girişi var sevgili dostlarım. E, bu kişinin hızlı bir giriş sağlayacak, dikkat etmenizde fayda var diyebilirim. Çünkü e, burada e, hızlı girişler biraz böyle problemler yaratabilir. E, biliyorsunuz şu aralar bir çekim güçleri var, etkiler var. E, astrolojide e, bayağı yüklü şeyler olacak gibi. O yüzden e, Kasım dönemine dikkat edeceksiniz. Hangi zaman? yirmi yirmi dört Kasım aralıklarına dikkatli olmanızda fayda var diyelim. Alma verme durumları var burada arkadaşlar. Ee, bir eşya mı desem, bir böyle bir devir teslim mi desem. Ee, burada bir şey var ama bir paketi tuttuğunuzu, bakın bir kişiyle bölüştüğünüzü gösteriyor. Gördünüz mü? Burada bir alışveriş ilişkisi var sevgili dostum. Alma verme durumlarınız olabilir. Bir şey satıp tekrar yenisini koyabilirsiniz. Takas işlemleriniz olabilir. Devir daim işlemleriniz olabilir. Yani burada belli başlı şeyler var olduğunu bizlere göstermiş. Bir de boğa var. Boğa inatçı bir insanı temsil eder. İnatçı bir kişiyi dize getirmeye, yola getirmeye çalışıyorsunuz ama ömrümden de geçiyor yani diyorsunuz. Ömrüm bu insanı dize getirmekle geçiyor diyebilirsiniz. Sevgili teraziler, hayatınız boyunca hep birilerine yön vermeye çalışmışsınız ama artık kendinize yön vermenizin vakti geldiğini söyleyebilirim. Çünkü böyle insanları sürekli e, kadın etmeye ya da adam etmeye çalışmak e, sizin hayatınızda zamanınızı yok etmeye çalışır. O yüzden lütfen bir an önce kendi hayatınıza odaklanın. Hobilerinize yer vermeye çalışın. Yapmak istediklerinize, belki seyahat etmek istiyorsunuz, seyahatlerinize yer verin ya da e, hobilerinizle ilgilenmek istiyorsunuzdur. Terazi burçları yeteneklidir, ses yetenekleri vardır. E, yani el becerilerinde güzel şeyler vardır ama genel itibariyle mesela e, modelist bile olabilirsiniz ya da e, tasarımcılık çok güzel bir yetenektir terazi burçları.
E, harika giyim kuşama sahiplerdir. Yani e, kendinizi e, farklı şeylerde, farklı dallarda geliştirebilecek olaylarla ilgilenirseniz kafanızı rahatlatabilirsiniz. Böyle de inatçı insanlarla hayatınızı boca edip zamanınızı harcamamış ve sinirlerinize de sinirinizi de bozmamış olursunuz bu deyişle. Şimdi barış çiçeğinin şöyle bir çıkması sevgili dostlarım, barış çiçeği çok önemlidir. Çok da güzel bir bitkidir. Ben de evimde beslerim. Birçok barış çiçeği vardır. Balkonumda da olsun, e, odamda da olsun. Çok önemli bitkilerden bir tanesidir sevgili dostum. Saflığı, temizliği bizlere gösterirken aynı zamanda küs olduğunuz bir kişiyle de yeni bir barışı temsil edebilir. Burada bunu söylüyor. Bir de e, gövdenizden kalbinizi çıkartıp şöyle bir e, başka kişiye veriyorsunuz. Bu da kalp zaten aşkı temsil eder sevgili dostlarım. Gönlümü, e, yüreğimi sana kaptırdım dediğiniz bir kişiye şöyle bir yüreğinizi, kalbinizi vereceksiniz diyor sevgili dostlarım. Burada bizlere bunu temsil etmiş. Bir de bakın şu şekilde baktığınızda burası aslında biraz bir omurgayı da temsil ediyor. Bakın görüyor musunuz? Kıvrılmış bir omurgayı düşünün sevgili dostlarım. Bunu gösterir bizlere. Şimdi aslına bakarsanız bize omurga ana çakraları, yani yedi ana çakrayı bizlere e, temsil eder. Ve meditasyon, medite etmek, ruhun evrilmesi gibi durumları bizlere gösterebilir. yedi çakranın yedisini de çalıştırıp e, kendinizi medite etme, ruhunuzu serbest bırakma durumları da e, gerçekleşebilir. O yüzden e, şu son zamanlarda kendinizi mistik konulara daha fazla eğim sağlayabilme ya da e, kendinizi medite etme konularında şöyle bir kaptırma durumları olabilir. Doğaya, mistik konulara ya da işte meditasyon gibi, yoga gibi şeylerle son zamanlarda ilgilenebilirsiniz. Çünkü çakralarınız açılıyor. Bu aya önem verin. Aralık ayı sizin için önemli. Çakralarınız, algılarınız açık olsun sevgili dostlarım. Şöyle bir de kartlarımla devam ediyorum. Karıştırdım. Şöyle bir bakalım. Kartlar bize neyi sunacak acaba? Son zamanlarda biraz yalnız kalmak istiyorum diyorsun. Çünkü artık iletişim kurma isteğim sanki bir e, evrildi gibi diyorsun sevgili dostum. Çünkü aslına bakarsanız terazi burçları konuşkan burçlardan bir tanesidir ve e, çok da güzel dost olurlar diyebilirim. Fakat siz böyle gerçek aşkla alakalı kuşku ve şüphelerim var diyorsunuz. Evet, bu insanın benimle alakalı e, gerçek aşık olduğum kişi olarak adlandırdım diyebilirsin ama biraz da kuşku ve şüphe duyduğunu gösteriyor burada sevgili dostlarım. Ve çok değişiktir sevgili dostlarım burada e, gerçekten.
Farklı durum. Evet. Kapana kısıldım diyorsun. Doğru kararlar almak istiyorum son zamanlarda. E, çünkü hayatım boyunca bir şeyler konusunda ölü taklidi yapmaktan yoruldum, yorgun hissediyorum. Kapana kısıklık beni biraz böyle e, fıkır fıkır yaptı diyebilirsin. Ama sonuç olarak bu konularla ilgili e, doğruyu bulacağına eminim. Ve şöyle bir ilişki kartları açmak istiyorum. Yani burada şimdi aşk maşk konuları bayağı bir geçti. Bu konuda bir ilişki kartı bir açalım bakalım. Bu bize neyi söyleyecek acaba? Neyi gösterecek? Şöyle beş kart açalım bakalım. beş kartta ilk kartım sizinle alakalı. İkinci kartım karşı partnerinizle alakalı. Üçüncü kartım şimdiki hayatınızı temsil ediyor. Dördüncü kartım ne olacak sorusuna cevap ve sonuç ilişkisinde de beşinci kartımı açmış oldum. İlk kartım sizinle başlarsak eğer, fark ettiğim ki kimseyle asla bu kadar gerçek bir bağım olmayacak. Çünkü sen daha önce tanıdığım herkesten çok farklısın. Sana gönlümü ve kalbimi açtım. Sana gönlümü veriyorum diyebilirsiniz ki zaten tabağınızda da bunu göstermişti. Karşı taraf size şöyle bir karşılık veriyor. Vücudumdaki her hücre senin benim sonsuza dek mutluluğum olduğunu söylüyor. Karşı taraf da aslında sizinle aynı hisler içerisinde olduğunu belirtmeye çalışıyor sevgili dostlarım. Aklınızdaki kişi evliliğiniz içerisindeki e, ilişkiniz olabilir ya da hala hazırdaki normal sevgili ilişkisi, e, flört ilişkisi de olabilir. Peki şimdiki zaman içerisinde aynı temelleri e, ve değerleri paylaşıyoruz. Bu seni benim için çok özel kılıyor. Çünkü ikimizde de aynı düşünceler, aynı fikirler, aynı yapılar var. Ne kadar birbirimizde farklılıklar görsek de farklılıklar aslında bizi birbirine bağlıyor diyor burada. Peki ne olacak kısmına baktığımızdaysa iki insanın birbirine ihtiyacı olduğunu anlaması için bazen ayrılmaları gerekir diyebilir. Yani burada e, ilişkiye biraz ara verme isteğiniz olabilir sevgili dostlarım. Ee, bir böyle e, dedim ya, Kasım ayı önemli aslına bakarsanız. Çünkü Kasım ayında e, bize bazı etkiler sunabiliyor. O yüzden yirmi yirmi dört aralığına şöyle bir dikkat edin. E, çünkü ilişkilerde bazen ara verme isteği olabilir. Bu ilişkiye biraz ara verelim diyebilirsiniz. Sonucuna geldiğimde ise bedenim benden uzakta olabilir ama benim için kalbimden seninkine açık bir pencere var diyorsun sevgili dostum. Yani bu ilişkini tekrar yeniden bir birleşme olasılığında e, bizlere sunmuş oluyor. Demek ki ilişkiye kısa bir süre ara ve sonrasında tekrar yoluna devam etme gibi durumları var. Şimdi şöyle sevgili dostlarım, eğer bir ilişkiye ara vermek istiyorsanız bunu sakın konuşmak ya da konuşmamak arasında bırakmayın. Yani ben seninle konuşmuyorum, ilişkiye biraz ara veriyorum, sen beni anla kısmında değil. Konuşarak bir şeyi anlatmaya çalışmak daha mantıklıdır aslına bakarsınız. O yüzden e, ne yapacaksınız? Konuşarak bir şeyleri sunmaya çalışacaksınız. Peki şöyle bir devam edelim. Farklı kartlarla, farklı kartların bana neler söyleyecek terazi burcu için derseniz bir anlaşma, belki evlilik anlaşması içerisinde olabilirsiniz ya da anlaşmalar yapabilirsiniz. Fakat birinin şahitliği şart diyor bu konuda. Evlilik için de yaparken e, nikahta ne derler? Şahitleriniz istenir, öyle değil mi? O yüzden e, belki de şahitler istenebilir bu konularda. Ya da sevgili dostlarım e, belli başlı imza işleriniz olabilir. Birilerini şahit tutabilirsiniz. Mahkemeleriniz varsa mahkemeler konusunda da şahitler olabilir. Ben tek kaldım, kadehimi de kendime kaldırıyorum. Çünkü karşımda güvenebileceğim bir insan yok diyorsun sevgili terazi burçları. Hayatında güvenebileceğin aslında insanlar var. Sen çok fazla eğitimci gibisin ama işte e, güven duygusunda bir kendini eğitemiyorsun. Böyle de bir durum söz konusu olabilir. Ama burada yine de bir şeylere güven. Çünkü güvendiğin yerde mutlu, saadetli olacağın zamanlarda olabilir. Özellikle aile ilişkileri. Şimdi tamam, birçok ilişkide problemler yaşadın, sıkıntılar yaşadın. E, bu ilişkileri hep ömrün boyunca belki de onarmakla geçti e, zaman zarfların. Ama burada diyor ki merak etme, her şey istediğin gibi yolunda gidebilir e, ve gidecek de, korkma, biraz kendinle alakalı kendini eğitmeye çalış diyor sevgili dostlarım. Şimdi bir de işaret kartlarımı seçmek istiyorum sizin için. E, ve burada sekiz rakamı çıktı. Sonsuzluğu gösterir sekiz rakamı bizlere. Hiçbir şeyi israf edemezsin. Böyle bir lüksün yok maalesef. Hiçbirimizin yok. İsraf etmek seni hayatının her alanında zora sokabilir. Beklentini ve bütünlüğünü kaybettirebilir. Artılarına odaklan ve olgun kararlar almaya çalış. Çünkü bakın sevgili terazi burçları mutsuz olduğu anda bir anda bambaşka e, bir kişiliğe bürünebilirler ve burada hiç e, mantıklı olmayan kararlar al, e, alabilirler. Çünkü bu da zaten hayalperestliklerinden e, kaynaklanan olumsuz e, karakterlerinden bir tanesi diyebilirim. O yüzden sevgili dostlarım, Doğru kararlar alabilmek için biraz yalnızlığa ihtiyacınız var. Sinirlenmeyin, sinirlerinize hakim olmaya çalışın. Ee, bazen e, bazı şeylerinizi israf etmemekte fayda var diyebilirim. Ve ayrıca kendin ve sevdiklerinle barışma zamanı gelmiştir. Barış çiçeği görmüştük hatırlarsanız. Dağılmış ve paramparça hissettiğin zamanlar artık sona erecek. Kendini tam bir ve bütün hissetme vaktidir. Barışmalar, kutlamalar ve dostluklarla yalnızlık hissinden kurtuluyorsun. Her şey olması gerektiği gibi ve akışta şifalanarak inşallah sen de yenileneceğini göreceksin sevgili teraziler. Evet, terazi burçları, yükselen teraziler, ay ve güneş burcu olan terazi dostlarım, sizler için bir açılım sunmaya çalıştım. Olabildiğince anlatmaya, aktarmaya, burada bilgilerimi, işaret bilgilerimi ve tecrübelerimle beraber sizlere bir şeyler sunmaya çalıştım sevgili dostlarım. İnşallah enerjiniz benimle güzel bir şekilde uyumlanmıştır. Benim sizinle enerjinizin uyumlandığını düşünüyorum. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. İnşallah yepyeni videolarla sizlerle tekrardan görüşmek dileğiyle diyelim. Nerede görüşeceğiz? Tabii ki Fal Hanem kanalında görüşmek dileğiyle diyerekten hoşça kalın ve güzelliklerle kalın.